Orada bir güllü var, onu biliyor musun?
Aa, biliyorum. Hayır, yapma.
Bu saatten sonra
Yapma. Vur şunları, vur. Vur şu ibneleri. Vur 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 vur.
elleri kolları bağladın değil mi bunların?
Bacağım.
Bağladım bağladım. Problem yok.
Bacağım. Ah.
Oturun lan yere.
Yavşak sen. Ah.
Yavşak mı?
Ah kafam.
Çekilsene be geriye.
Ah.
Sen kime yavşak diyorsun?
Ah. Ah.
Amına koyduğum hırsız piç.
Ulan hırsızsak ne yaptık sanki? Şerefimizle iki tane televizyon çaldık koca malikaneden.
Çıkar lan şunu.
Oh.
Maskeyi çıkar. Maskeyi çıkarın.
Tamam, çıkartıyoruz, sakin ol.
Kimsiniz lan siz benim mekanıma giriyorsunuz?
Çıkar lan şunu.
Bir de benim yeğenime sıkıyorsunuz. Yoğun bakımda lan çocuk.
Sen de bizim kardeşlerimize sıktın.
Ulan evime girmişsiniz. Benim adım ne biliyor musunuz siz?
Ney? Sarı civciv mi?
Kadir Özkaplan. Benim adım Kadir Özkaplan.
<laughs> Bacağım.
Ben adamın amına koyarım.
Benim de adım Emir Makarov. Bu da John. Bu da Arthur.
John mu bu?
Evet.
Şuradaki.
O John. Bu da Arthur. Hey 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 hey. Aa!
John bu saatten sonra topal.
John. İyi misin?
İyi misin?
John.
Bir dizi var bilir misin?
Hayır. Ah, ne?
Adı Kurtlar Vadisi. Orada bir güllü var, onu biliyor musun?
Aa, biliyorum. Hayır.
Bu saatten sonra güllü yapayım mı lan bunu?
Yapma. Yapma. Hayır, yapma. Yapma. Ne istersen yaparız. Yapma. Ah. Ne istersen yapacağız. Elleme. Ah.
Benim mekanıma neden girip sizi kim yolladı? Neden girip bir şeyler çalmaya çalıştınız? Buradan. Siz kafasız mısınız oğlum?
Bizi kimse göndermedi. Para lazımdı. Baktık.
Burayı mı buldun?
Evet.
Sen benim kim olduğumu biliyor musun?
Hayır, bilmiyorum.
Benim adım Kadir Özkaplan.
Daha önce de söylemiştin.
Ben bu şehirdeki, aynen öyle.
Adamın amına korsun. Onu da söylemiştin.
Bu şehirdeki bütün silah satışı benden sorulur.
Bunu söylememiştin.
Size bu silahları kim sattı lan?
Kimse satmadı.
Kim beni indirmen için söyledi oğlum size?
Kimse bir şey demedi.
Oğlum konuşsana lan!
Biz konuşuyorum ya lan. Kimse bir şey demedi.
Adamının eline sıkarım bak.
Oğlum siz de lan, siz de ne meraklısınız sıkmaya be kardeşim ya.
Söyle.
Kimse bir şey demedi.
Sen hırsızlık için girdin ha buraya.
Ne sorsak bilmiyorum diyorsun lan.
Sen hırsızlık için girdin ha buraya.
Para lazımdı, girdik.
Para lazım demek.
Evet.
Şimdi çıkıyorsun tamam mı buradan? Ben seni salacağım adamlarınla beraber. Ama öncesinde bir güzel
Lan adamın ayağına sıktın lan.
taşırsın. Aslan gibisin. Soyguna giriyorsun. Televizyonları kucaklıyorsun. Kasaya atıyorsun. Kasayı boşalttır. Yok bunlara bir sikim burada. Senin de ne?
Tamam, çocuğu bırak dedik. Ne istiyorsan yapacağız.
Şimdi
Ne istiyorsun söyle.
buraya girecek kadar taşlan var değil mi senin hırsızlığı?
Yani normal bir malikane girdik.
Normal malikane.
Dışarıdan bakınca öyle.
Oğlum bu kapıda niye koruma yok hiç ya?
Ne bileyim.
Bir aksaklık olmuş. Onu değerlendirmişler.
Bana niye soruyorsun amına?
Sana sormuyorum.
Sana sormuyor, bana soruyor.
He, bu senin güvenlik şefin mi?
Aynen öyle.
Böyle güvenlik şefinin amına koyayım ben.
Anlamadım.
Şunun koluna bir çiziyi at bakayım.
Yani yalan bir şey söylemedim. Yo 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 yo. Yo yo dur dur.
Ne oldu? Asker mi olacaksın? Polis mi olacaksın? Ne oldu?
Ha?
Oğlum dur yapma bak. Anlaşabiliriz dedik. Senin için çalışalım.
Çevir lan şunu.
Yok.
Anlamadım.
Bak şuradaki viskiyi dökerim bak koluna burada böğürürsün bak hayvan gibi.
Yok yok yok. Anlaşabiliriz. Yok.
Şimdi.
Anlamadım.
Oh! Senin amını
Tamam bırak tamam tamam.
Şerefsiz.
Tamam bırak bırak.
Ah.
İşe almayacaklar sonra bunu faça atmış diye.
Ah, ne istiyorsunuz? Çabuk söyle.
Madem sen hırsızsın değil mi?
Evet.
Benim için bir şey çalmanı istiyorum. Adın ne senin?
Emir Makarov 15 kere söyledim.
Emir Makarov. Şimdi Emir Makarov kardeşim.
Söyle.
Şu arkadaş bizim misafirimiz.
Ee,
Burada kalacak artık. Bu arada yatacak. Tamam.
ee,
Motelin üst tarafında bir tane market var. Biliyor musun o marketi?
Buluruz.
Orada Jack adlı bir tane orospu çocuğu marketçi var.
Evet.
Kasasında bana ait bir emanet saklıyor. Biz ne zaman oraya gitsek oraya polisi çağırıyor. Orada olay çıkartıyor. Dükkanın kepengini indiriyor. Bu adam deli. Geri zekalı bu adam.
Tahmin edeyim onu istiyorsun.
Onu istemiyorum. Kasadaki olayı istiyorum. O zaten deli. Benim onunla uğraşmaya zamanım yok.
Ben de aynı şeyi söyledim zaten.
Kasasındaki eşyayı, zarfı istiyorum. Zarfa bakmadan onu bana getirip teslim et, adamını al. Eğer zarfa baktığını anlarsam, içindekini gördüğünü anlarsam, üçünüzün birden kafasına sıkarım.
Anlaştık. Ama John'a bir şey olmayacak.
Tamam. John mu bunun adı?
Evet, sen de bize onun sözünü vereceksin.
Buraya bir hekim çağırın. Bacağını tedavi etsin.
Tamam.
Gerek var mı ya Ekim'e?
Çağır çağır.
Ne demek gerek var mı?
Sakat kalmasın.
Adamın bacağına sıktınız lan.
Sana mı sorduk lan?
Hırsızlık yapıyorsun. Lanlı konuşma bak kafana sıkarım atarım seni burada.
Tamam tamam tamam, sakin ol. Sakin ol.
Hem hırsızlığa giriyorsun hem bize burada yok sıkılır mı yok yapılır mı?
Buna da bir şey söylenmeye gelmiyor ya.
Normal daireye niye girmiyorsun lan, malikaneye giriyorsun?
Normal daireden para mı çıkar?
Bu da haklı, ne yapalım?
Yani.
Tamam yandan yandan gidin. Ben silahlarınızı arabanın kasasına koyacağım, bagajına.
Tamam.
Buradan çıktıktan sonra şey yaparsınız. Yürüyün bakayım.
Tabancanın birini aldım. Matkabın ikisini aldım. 10 tane de mermi alıyorum.
Tamamdır abi.
20 tane aldım. 20 de sana. Lan ya. Çocuğu da vurdular amına.
Bunun intikamı olması lazım abi.
Oğlan John oldu var ya. İntikam herhalde olacak. Ama şimdi değil. Önce bir şu yavşan dediğini yapalım. Bize bir rehine lazım. Bizim bir rehine bulmamız lazım.
Aynen öyle abi.
Rehine. Onu ne yapacağız?
Aha.
Bu ne lan? Bu ayı ne yapıyor lan burada?
Merhaba, merhaba.
Merhaba.
Beni Kadir Özkaplan gönderdi.
Yani.
Yanınıza yardımcı olarak.
Oğlum siz teşkilat mısınız? Allah Allah. Arthur?
Bu ayı kim ya?
<laughs> Sen nereden çıktın oğlum? Neyse bunu rehine olarak kullanırız lan Arthur.
Evet evet.
Ne diyorsun?
Çok iyi olur.
Tamam, sen polislerle diyalog kişi sende mi olsun bende mi?
Ee, Fark etmez.
İstiyorsan sen kasayı boşalt. Dur şunu sana vereyim, bekle.
Tamam.
Ayı. Şurada teslim ol lan.
Aman ayıp oluyor ama bak.
Şunu da vereyim sana.
Tamamdır.
Tamam. Geç.
Ben arkayı patlatıyorum.
Ayı. Geç lan böyle. Kadir Özkaplan'ın parasını ver. Kaldır ellerini şurada. Kal öyle. Sesim geliyor mu? Beni duyuyor musun? Tamam. Rehinem var, görüyorsun. Buradan güvenli bir şekilde çıkış yapacağız. Güvenli şekilde çıkış yapmak için sizden 50 bin dolar para istiyorum.
50 bin dolar para istiyorsunuz.
Evet.
Rehineyi bırakırsanız paranızı vereceğiz.
Rehineyi bırakacağım.
Tamamdır, lütfen bekleyin.
Bekliyorum. Arkası tamam mı? Hallettin mi? Ha, sen de mi?
Geleceğim ben.
Memurum beni kurtarın.
Konuşma lan.
Aldım aldım dosyayı.
Tamam. Zor durumda kalırsak çatışmaya gireceğiz, haberin olsun.
Okey.
Tamam mı? Şuna bak.
Abi.
Mal. Efendim. Arkaya gelirsem büyük ihtimalle PD bu.
Yo yo, şöyle gel.
Gelmeyecek.
Abi şu an polis tek. Polis şu an tek. Şu an polis tek. Polisi alıp gidebiliriz buradan. Kaçabiliriz buradan.
Lan polisi niye alıyoruz?
Polisi alalım dediğim vuralım abi.
Vur şunları, vur. Vur şu ibneleri. Vur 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 vur. Bir öldü, bir öldü, bir öldü. Hadi çıkalım, çıkalım. Çıkalım hadi. Hadi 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 hadi. Bin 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 bin. Hadi oğlum, hadi hadi hadi. Topuk topuk topuk, iyi misin?
İyiyim. Ufak kolumdan mermi yedim. Acilen bandaj sarmam gerekiyor.
Tamam, halledeceğiz halledeceğiz halledeceğiz. Sen aldın mı dosyaları?
Aldım cebimde.
Çok iyisin oğlum, çok iyisin. Şimdi senin şu bandaj işini bir halledelim. Alo Özkaplan.
Efendim. Efendim. Buyur.
İstediğin dosyaları aldık, nereye getirelim?
Merkez Bankası'nı biliyor musun?
Biliyorum.
Merkez Bankası'nda birinci kasiyere teslim et. Oradan çık. Adamın hastanede.
Tamam.
Onları teslim eden almaya gidersen adamını öldürürler.
Tamamdır.
Git adamını teslim al sonrasında.
Anlaşıldı.
Sonra ben sana ulaşacağım zaten.
Tamam. Bu arabadan kurtulalım, gel. Başka bir araç çağırmamız lazım. Benim garajdaki arabalardan birini çağırayım. Benim otoparktaki araçlardan birini çağıracağım.
Tamamdır.
O araçtan kurtulmamız lazım çünkü. Gel, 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 gel. Atla. Şöyle yapıyoruz. Maskeni çıkartıyorsun. Maze Bank'ın içine girip birinci sekretere veriyorsun bunu, tamam mı? Seni bekliyorum, hadi. Birinci sekretere teslim et, gel çabuk. Oğlum hadi hadi hadi. Hadi hadi yapabilirsin hadi.
Tamamdır abi.
Tamam mı?
Evet.
Şimdi hastaneden gidip şeyi alacağız. John'u. Hastane neredeydi GPS'te? Şu İleride soldaki.
Normal devlet hastanesi.
Tamam.
Evet.
Abi.
Hastanede misin?
Yo.
Neredesin?
Ben o malikanenin içinde geziyorum abi.
Özkaplan hastaneye bırakıyoruz onu dedi.
Vallahi bırakmadılar.
Tamam.
Doktor çağırdılar.
Tamamdır. Ben şimdi gizli bir yere geçiyorum. Sana konum atacağım, tamam mı?
Tamam abi.
Hadi. John'a buranın konumu at, buraya gelsin, tamam mı?
Tamamdır.